Evet dostlar, bugün Ekim ayının sonlarındayız. Köyüme geldim. Erzincan İliç Çaltı Köyü benim köyüm. Köyümdeki yerli bir ceviz ağacı bakın. Görüyor musunuz? Ceviz ağacı komple yapraklarını dökmüş durumda. Burası bizim köy. Köyümüzün mezarlığı karşıda. Köyümüzün mezarlığı arkasında güzel bir dağ var. Orada su depolarımız. Burası köyümüzün çeşmesi. Köy çeşmemiz. Burada tarihi bir çeşmemiz var. Bakın arkadaşlar. Burası da köyümüzün körtası derdik. Dutlarıyla meşhurdur. İşte birkaç tane ceviz ağacı var. Son zamanda kiraz ağacı var, ceviz ağacı var. Ama buranın ıhlamur ağacı, kayısı ağacı. Fakat burası tarihten beri dut ağaçlarıyla meşhurdur. Yüzyılı geçkindir. Köyün ortasında böyle bir park gibi ve güzel bir şey. Yazları ikindi vakti köylüler ikindi vakti buraya otururlar. Burada her gün birileri onlara ikramda bulunur. Çay içerler, yemek yerler, aparatif atıştırırlar. Bu şekilde güzel bir adet. Bizim bir yengemiz var. O yengemiz başlattı. O yengemizin bir adeti olarak bu şekilde devam ediyoruz. İşte böyle buradaki evler. Orada köy camimiz var. Köy camimiz de burada. Evet, bu işin mimarı Zeynep yengemiz. Burada ağaçlardan bahsetmek istiyorum. Bakın yine kedilerimiz hiç yanımızdan ayrılmaz. Sürekli onlar da ikindi çayına mutlaka gelirler. Ağaçlardaki renge bakar mısınız dostlar? Sonbahar ama ben bu renge bayılıyorum. Şu dut ağacındaki şu renk cümbüşüne bakın. Şu renk güzelliğine bakın. Evet. Ses iyi olmasa da bu aletin görüntüsüne bayılıyorum. Evet, evet dostlar, bugün yine cevizle başladık. Cevizle bitirelim. Bazı yerlerde çetnerler özellikle şu anda daha yemyeşil duruyor. Ama 1250-1300 rakımda yerli bir ceviz tamamen yaprağını dökmüş ve kışa hazır vaziyette.